Herkesin bayramını kutlar, nice mutlu bayramlar dilerim efendim. Thank you. Teşekkür ederim.
Hepinizi çok öpüyorum. Hepinize saygı ve sevgileri duyuyorum. İnşallah nice bayramlara hepimiz kavuşuruz. Sevdiklerimizle, annemizle, babalarımızdan, torunlarımızdan, çocuklarımızdan. Burada bu huzur evinde kalmaktan çok memnunum. Günlerimizin nasıl geçtiğini anlayamıyorum.
Buyurun.
Bayramın kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum. Ne mutlu bana. Sizleri çok seviyorum. Çok, çok.
Buyurun şekeriniz. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bayramınız kutlu olsun hepinizin. Allah size çok bayramlar göstersin daha. Hem daha güzel bayramlar. Ben sizi çok seviyorum çocuklar. Çok iyi insanlarsınız. Hep gelip beni soruyorsunuz, beni arıyorsunuz. Evet.
Yavrum hepinizi çok seviyorum. İyi bayramlar. Öpüyorum sizi, çok çok öpüyorum.
Buyurun şekeriniz.
Ay.
Bayramınız kutlu olsun.
Şeker değil. Teşekkürler.
Buyurun. Bir tane.
Bayramınızı kutlar, hepinizin gözlerinden öperim. Sağlıklar, esenlikler dilerim.
Hepinizin bayramı kutlu olsun. Çocukları da öpüyorum, sizleri de öpüyorum. Hayırlı bayramların olsun inşallah hepinizin. Sizi çok seviyorum. Anneniz Nurten.